Selamlıyorum. iki bin on üç iki bin on dört eğitim sezonunun Urfa'mıza, Siverek'imize, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını içtenlikle temenni ediyorum. Bu eğitim öğretim sezonuna güzel müjdelerle, güzel haberlerle, güzel yatırımlarla başlıyoruz. Gelecek adına ümit veren, bizi heyecanlandıran, çocuklarımızın geleceğini aydınlatacak olan yatırımlarla başlıyoruz. Allah'a şükrederek söylüyorum, yakın zamanda Urfa, Siverek yüz kişilik dershaneleriyle basında, medyada gündeme gelmeyecek. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Urfa'da da, Siverek'te de sınıfları otuzar kişiye, otuzar öğrenciye çekeceğiz. Bunun gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bakın birkaç rakam vermek istiyorum. Bizim ülkemiz büyük bir ülke. Bu hafta on yedi milyon öğrencimiz eğitim ve öğretime başladı. Bu rakam bu güzel ilçemiz Urfa'mızın en büyük ilçesinde yetmiş beş bin öğrencidir. Şanlıurfa'da beş yüz seksen altı bin öğrencidir. on yedi milyonluk bir genç nüfus ve Şanlıurfa'nın öğrenci sayısı Türkiye'de dördüncü sırada beş yüz seksen altı bin öğrenciyle başladık. Bu bir iftihar vesilesidir. Bu bir gurur vesilesidir. Ama bu bizlerin omuzlarına yüklenen çok büyük de sorumluluktur. Emin olun değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler, bu gençlere sahip olursak, bu gençleri eğitirsek, bu gençleri geleceğe hazırlarsak Türkiye'yi kimse durduramaz. Hedeflediğimiz o büyük ülkeyi bu gençler kurarlar, ileriye de götürürler. Bunun imkan ve potansiyelini üzerimizde taşıyoruz. Rakamlar vereceğim dedim. Toplam iki bin on üç yılında toplam Şanlıurfa'da ihalesini yaptığımız okul sayısı iki yüzdür şu an itibariyle. Bu okulların derslik sayısı üç bin yüzün üzerindedir. Toplam maliyeti dört yüz yetmiş milyon T L'dir değerli kardeşlerim. Kaymakamımız ifade etti. Bu ihalelerin dörtte birini Siverek'teki yetmiş beş bin öğrencimiz için, yani elli altı okul olarak Siverek'e ayırdık. Her şeye layıklar. Bu mazlum milletin çocukları elbette artık yolsuz, susuz köylere mahkum olma, yüz kişilik dershanelere mahkum olmamalıdır. Bunun gayretindeyiz. Bunun için Cumhuriyet tarihinde yapılan yatırımların hemen üçte birini bir yılda Yapmamıza imkan veren, bunun için bize ödenek ayıran Sayın Başbakanımız başta olmak üzere Çalışma Bakanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza bu güzel çocuklarımız adına şükranlarımı sunuyorum. Bunu belirtmek zorundayız. Bu ödenekleri, bu kaynakları sağlamak kolay değildir. Ve ben kendi hesabıma her toplantıda söylüyorum, otuz yıllık idareciyim. Allah'a şükür ki bu ülke bize halkımızın imdadına böyle yetişecek kaynakları ve imkanları verdi ki hep beraber bu anaların, bacıların huzuruna çıkıp artık kara günler geride kaldı. Şimdi çalışma zamanıdır, şimdi üretme zamanıdır, şimdi çocuklarımızın gelişme, geleceğini aydınlatma zamanıdır diye rahatlıkla konuşabiliyoruz. Parayı buluyoruz. Bu paranın her kuruşunu insanımızın, milletimizin, çocuklarımızın hizmetine sunmak için çalışıyoruz. Bunu yapabilecek bu ülkenin kaymakamı var, Milli Eğitim Müdürü var, teknik elemanı var, mühendisi var, işçisi var. Her kuruşun peşindeyiz. Gene söylüyorum gururla, şu Siverek'te yüz kırk dört kilometre, yüz kırk dört kilometre beton asfaltı yaptık, köylümüzün hizmetine hediye ettik. Helal olsun. Genel sekreterimize de, İl Genel Meclisi'ne de teşekkür ediyorum. Bunun da maliyeti sevgili bacılarım, köyden gelenler bilmelisiniz ki yirmi altı milyon T L'dir. Diğer illerin üç yılda yaptığını biz bir yılda Siverek'e yapma imkanını bulduk. Oradan el kaldıran var. Belki diyor ki hala suyu olmayan köyümüz var. Hala yolu yapılmayan köyümüz var. Onları da inşallah peyderpey yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bir yerde kavga varsa, şiddet varsa, sıkıntı varsa, yolsuzluk varsa, arsızlık varsa, uğursuzluk varsa orada bereket yoktur. Nereden geldiğini, nereye gittiğini anlayamazsınız. Bu işin sırrı budur. Bu çocuklarımızı seviyoruz. Biz annelerimizi seviyoruz. Biz babalarımızı seviyoruz. El ele, gönül gönüle bunun peşindeyiz. Ve ben köylerde her zaman söylüyorum. iki bin on üç yılında bir köye su getirdik diye gurur duyamıyorum. Yol getirdik diye gurur duyamıyorum. Niye bunu yirmi sene önce yapmadık da bu kadar bedel ödedik, bedel ödemeseydik diyorum. Bu kadar sıkıntı yaşamasaydık diyorum.
Bizim insanımıza keşke otuz sene önce bu okulları yapsaydık, bu yolları yapsaydık, bu suları götürseydik, otuz sene önce de deseydik ki Kürdü, Türk'ü, Arabı yok, biriz, beraberiz, kenetlendik, büyük Türkiye'yi kuracağız deseydik, diyebilseydik, diyebilseydik de bu ülkede kan akmasaydı, bu ülkede benim askerim ezilmeseydi, bu ülkenin gençleri ölmeseydi. Ama Allah'a şükür aydınlık dönem başlamıştır. Türkiye demokrasi devrimini yapmıştır. Millet devlet kenetlenmiştir. Bu devlet yetmiş dört milyonun devletidir. Bu devlet milletin emrindedir. Kimseyi ötekileştirmez, ötekileştiremez. Bu ülkenin ekmeği, suyu da yetmiş milyona değil yüz milyona da yeter. Buna yürekten inanıyoruz. Bu duygularla sevgili gençler çalışacağız. Bugün sizin için buradayız. Okuyacağız. Sevgiyle büyüyeceğiz. Barışla büyüyeceğiz. Bilgiyle büyüyeceğiz. Hedefimiz büyük Türkiye olacak. Hedefimiz barış olacak. Kardeşlik olacak. Demokrasi olacak. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Ve son bir not olarak da vekilimize hepiniz adına kocaman bir teşekkür ediyorum. Üç tane kütüphaneye bize kazandırdığı için. Allah yar ve yardımcımız olsun. Eğitim sezonumuz hayırlı uğurlu olsun sevgili Siverekliler.